Pıs pıs pıs. Oo, bayağı varlar ya. İyi günler. İyi günler, siz mi ver? Oo, bayağı kediler var ya. Ben de kendi sitemde ben yapıyorum ya. Sağ olasın ya. Demek siz hallediyoruz. Bayağı varlar ya. Bak bak. Hmm. Vallahi bakın lan, ne kadar mutlusunuz siz böyle ya. Gel Boncuk gel. Ben de tavuk vereceğim birazdan. Pişmiş tavuk vereceğim. Ha tamam. Anladım. Gel. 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 Siz ne güzelsiniz böyle. Gel. Bak mamalar ne güzel. Hadi ye gel. Gel. Gel güzel kedi gel. Gel. Oo, sinirlendi abi. Posta koydu bize. Hadi yiyin bakalım. Hmm. Hmm. İşte bak, yabancı o da çok iyi insanlar var. Kedilere bakıyorlar. Harikasınız siz ya. Hmm. Hmm. Süper. Thank you.